Erzurum'da oyun salonunu basan bir adam sallama tabir edilen bıçakla okey masasındaki bir kişiye saldırdı. Masadaki kadınlar araya girip saldırgana engel olmaya çalıştı. Bir süre devam eden arbedenin ardından saldırgan ve arkadaşı olay yerinden ayrıldı. Olan biteni güvenlik kamerası an be an kaydetti.
Erzurum'da aralarında kadınların da olduğu bir grup okey oynuyordu. Salona giren saldırgan masalarına doğru yürüdü ve direkt içlerinden birini hedef aldı. Tehditler savururken bir anda sallama diye tabir edilen bıçağı çıkardı. Masadaki kadınlar araya girip saldırgana engel olmaya çalıştı. Tam o anda bıçaklı saldırgan bir kez daha hamle yaptı. Korku saçan saldırgan yanında arkadaşı elini kolunu sallayarak uzaklaştı. Gençler yaşadıkları şoku uzun süre üzerlerinden atamadı.